Pozitif olmalıyız. Pozitif olmalıyız. Pozitif olmalıyız ama sokakta kaldık.
Ah! Kendine gel. Bak, Şebnem Gürsoy'un her zaman B, C hatta Z planları vardır.
İyi de ne yapacağız? Sokakta kaldık Şebnem.
Eğer ben de Şebnemsem Sena Sultan'ı kendi taktiğiyle vuracağım. Kural şu, biri seni neyle tehdit ediyorsa o şeyi değersiz kılmalısın.
Yani?
Yani madem o bizi evinden kovdu, biz de onu delirtecek birine sığınırız.
Evet.
Gel benimle. Sokakta kaldık. Şimdilik tabii.
Şebnem ama sen de yani en son blöf yapılacak adama gidip blöf yapmışsın.
Sorma Müfit abi ya. Bu sefer görmez dedim ama sonuç ortada.
Aa, sen de öyle gergin durma orada öyle. Somurtma. Bak bu seni rahatlatacak. Al bakalım. Keyfine bak. Afiyet olsun.
Müfit abi doğru söylüyor Almila'cığım. Sen bir evin enerjisini falan kontrol etsene. Hem Müfit abimize yardım etmiş olursun.
Tabii ben bekliyorum senden bunu. Şöyle bir evi kontrol et. Ben her türlü öneriye açığım.
Almila bu konuda bu arada inanılmazdır. Evde ne nereye konulacak, ışık nereden girecek falan filan. Yani benim asla bilmediğim binlerce şey.
Çok iyi, çok güzel.
Müfit abi, ya Sena Sultan beni bir gerdi biliyorsun. Benim bir topraklanmam lazım. Ben bir duş alayım da enerjimi dengeleyeyim diyorum. Ha Almila?
Tabii geç, gel bakalım. Geç şöyle. Banyoda havlu var. Gidince göreceksin orada. Sizin üçüncü arkadaşınız nerede? Ne oldu ona?
Kainat mı? O şimdi bir reklam çekiminde. İstanbul onun için iyi başladı.
Gördün mü bak, her şey kötü değilmiş demek ki. Şebnem Hanım'ın telefonu. Ben Müfit. Alo. Buyurun, kim aradı diyeyim?
Benden yüz bulamayınca sana sığındı. Sen de fırsatı kaçırmayıp kol kanat gerdin hı?
Gecenin bir saati iki tane genç kızı senin gibi sokağa atacak değilim herhalde, değil mi?
Versene şunu bana.
Şu an veremem, banyoda, bu bir. Emir cümlesi kurmazsan sevinirim, bu da iki. Başka bir şey var mıydı?
Merhaba. Birkaç dakika geciktim, kusura bakma. Amin. Sağ ol.
Birkaç dakika için kimse kimseye kızmaz. Sonuçta birkaç dakika.
Değil mi ama? Saatler, haftalar, günler, yıllar yanında. Umarım sıkılmadım beklerken.
Yok. Denizi seyrettim. Dümdüz, sakin.
Evet. Böyleyken hepimize bahşedilmiş, kusursuz bir armağan gibi görünüyor. Umarım bugün bütün denizcilerin içi rahattır.
Herhalde.
Evet, hırçın değil bu gece. Gerçi kıyıdan böyle. Sonuçta koskoca deniz bu. Kim bilir uzaklarda, derinlerde ne fırtınalar, ne serpintiler, ne girdaplar gizlidir. Geçmişte bu sit liman kıyılara bakıp kim bilir kaç denizci, denizin diğer halini görüp kıyıya, toprağa ulaşmak için kim bilir ne dualar etmiştir, değil mi?
İyi bir balıkçı denizin huyunu da suyunu da iyi biliyordur herhalde.
Denizle denizci arasında hep bir gerginlik vardır bence. Onun çarşaf gibi görüntüsüne bakarsın, vurulursun. Sonra dev gibi dalgalar altında ezilir, boğulursun.
Karşısına çıkacak dalgalardan korkan biri zaten evinde oturmalı. Deniz bu, şakaya gelmez. Hafife alınacak bir şey değil yani. Denize mısralar düzüp teknesini emek emek hazırlayıp kıyıdan açılan kişi karşısına çıkan ilk dalgada geri dönüyorsa eğer mutlaka haddini bilmiyordur.
Deniz tutkusu da böyle bir şey. Haddini ve hududunu şaşırabilirsin. Hasret duyarsın, ufka değmek istersin. Sonra girdaba kapılıp korkuya kapılırsın. Dediğin gibi deniz bu. Senden büyük olacak. Sürprizler ve sırlarla dolu olacak. Ölçüsü ölümcül olacak.
Bak işte bu çok doğru.
Seni beni niye çağırdın buraya?
Seni uyarmak için.
Uyarmak.
Hı hı. Şebnem benim tek yeğenim ve şu anda ciddiyetinin farkında olmadığı zor bir dönem geçiriyor. Ve ona doğru yolu gösterecek olan kişi benim. Yani o benim sorumluluğumda. Bu konuda sakın ayağımı dolanma.
Aa, uyardığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hı hı.
Sana son bir tavsiye daha. Eski günlerin anısına. Kıyıdayken insanlar kendilerinin daha güvende olduğunu düşünürler. Ama Medcezir bazen açık denizden çok daha tehlikeli olabilir.
Ay. Almila. Çok romantik değil mi? Kız hayalindeki adam için nikahından kaçtı gitti. 2 gün sonra hop o adamın evinde.
Evrenin kendi içinde bir dengesi vardır. Çok istemiş demek ki.
Ay yine bana evren evren deme. Allah Allah, bu evren de niyeyse bir bana dengesiz. Hayır sen kaç yıldır fonda çıkan adamı buldun. Ben ne yapmıyorum da? Aşağılık evren.
Çok istemiyorsun demek ki.
Haklısın galiba.
Galiba.
Ay yok kesin öyle. Yani ben Arda'yı hiç istemedim ki. Herkes evleniyor diye ben de evlenmek istedim. Galiba.
Galiba.
Yok kesin öyle ya.
Çok ve en içten isteseydin olurdu zaten. Ben mesela yıllarca bıkmadan, usanmadan hep falımda çıkan adamı aradım. Ne oldu yine?
Bir şey söyleyeceğim. O zaman benim durumum gerçekten vahim.
Neden?
18'ime geldiğimde babamın bana hediye ettiği üstü açık arabayı gerçekten ve en içten çok istemiştim.
Hı hı.
Babam da bana aldı.
De ne var bunda?
Ne var bunda, olur mu canım? Şimdi benim bütün planlarımı baştan yapmam gerekiyor. Hayatta gerçekten ne istediğime gerçekten karar vermem gerekiyor. Ay üf! Gece gece kafamı karıştırmasan sen benim canım evren evren. Allah Allah. Ayrıca ben ne istediğime görünce karar veririm. Öyle plan milan. Hayatın sürprizlerini yok eder. Hiç hoş değil.